Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayın lütfen. Bugün kaynanamın bahçesindeyiz. Bu daha önce yapmış olduğum elmaya Gümüşhane'den getirmiş olduğum göbek elması aşısı. Bugün eriğe farklı çalışma yapacağım değerli dostlar. Bugün 8 Eylül 2024. Kaynanamın bahçesindeyiz. Erik anacına Kelkit'te Saniye ablanın bahçesinden getirmiş olduğum mürdüm eriğine benzeyen güzel bir erik getirdim. Aşı kalemi yapraklı. Bunları deneme amaçlı yapıyorum değerli dostlar. Şunların 3 tanesi erik. 2 tanesi Kenan abinin bahçesinden almış olduğum Kenan Tural'ın kiraz. Şu da Hanife Çeleş'in evinin önünden almış olduğum kayısı. Değerli dostlar, bu kirazın gözleri gayet güzel. Bunlar da çok olgun gördüm. Deneme amaçlı yapıyorum. İnşallah tutar ve sonuçları sizlerle paylaşırım değerli dostlar. Macunumuzu sürdükten sonra streç bandımızı da sardık ve aşı kalemlerinin dip kısımlarının hava almaması için kağıt bant uygulamamızı da yaptık. Kot bezim yoktu değerli dostlar. Kot bezin yerine bir işe yaramayan bezlerden bir tanesini sardım. Ve içerisine toprağımızı, nemli toprağımızı koyduk. Şimdi can suyunu veriyoruz. Değerli dostlar, daha önce de söylediğim gibi deneme amaçlı yapıyorum. Yani Ağustos'un 15'inde yaptığım aşı 20 gün beklememden sonra tuttu. Bugün Eylül'ün 8'i deneme amaçlı yapıyorum dediğim gibi değerli dostlar. Bunları deneye deneye öğreniyoruz. Tecrübeler böyle kazanılıyor. Büyüklerimizden öğrendiklerimizi nasıl hayatta tatbik ediyorsak bunlar da eğer tutarsa inşallah notlarım arasına alacağım. Bundan sonra bizden sonraki kuşaklara, bu aşılara merakı olan kardeşlerimizi en azından bizler de bilgilerimizi paylaşmış oluruz. Alüminyum folyoyu da sardık. Kağıt bandı bantladık. İşlemimizi bitirdik. Değerli dostlar, kısa bir özet geçeyim. Bugün 8 Eylül 2024 erik anacına Hanife Çeleş'in evinin önünden almış olduğum kayısı, Kelkit'ten Saniye Okur ablamızın bahçesinden almış olduğum, Mersin'den daha önce getirtmiş olduğu güzel bir erik cinsini denedik. Bir de Kenan Tural abimizin kapısının önündeki kiraz, yapraklı kiraz olarak. Bunların hepsini zaten yapraklı yaptım değerli dostlar. İnşallah 15-20 gün sonra sonuçları paylaşacağım. İnşallah tutar. Dediğim gibi bunları da kayıt altına almış oluruz değerli dostlar. Videoyu sonlandırıyorum her zamanki gibi. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, isçi aşıyla kalın değerli dostlar.